Merhaba arkadaşlar, ben ENES ÇELEBİ. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Arkadaşlar bu aralar video hiç yüklemiyoruz YouTube kanalına. Çünkü elimizde kulaklık ürünü yok. Bluetooth'lu kulaklık. Şu an yeni ürün bulduk bir tane yine. Arkadaşlar bu da gerçekten güzel bir ürün gözüküyor. Çinliler yapıyor. İzleyin video arkadaşlar. Arkadaşlar şarj kablosu, yedek lastik, bir de kağıt çıkıyor öyle. Arkadaşlar ürün de bu. Işıklı ürün. Kapağı açtığınızda anında şarj ettiğini gösteriyor ekran. Kapak şeffaf, içi gözüküyor. Şeffaf kapak yapmışlar. Şu an arkadaşlar ürünün sesine bakacağız kulaklığın. Kulaklıkta kulak içi lastikli. Şöyle bir ürün. Biraz dokunmatik. Bir de aynı anda arkadaşlar bunda power bank özelliği de var. Telefonu şarj yapıyor. M on iki diye bir modeli geçiyor arkadaşlar bu ürün. Gerçekten güzel bir sesi var arkadaşlar. Biraz, aynı anda da burası dokunmatik arkadaşlar. Arkadaşlar ürünü powerbank'e taktığın zaman direkt bağlantıyı kesiyor telefonla. Arkadaşlar ürünümüz bu. Ürün bu arkadaşlar. Ha aynı anda şarjını da demedim. Şarjı altı saat gidiyor arkadaşlar bu kulaklığın. Bir de beş kere kulaklığı şarj ediyor bu kutusu. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de abone tuşuna tıklamayı unutmayın. Ben ENES ÇELEBİ. Öbür videolarda görüşmek üzere.